Buradan kaçmaz.
Parıl parıl kaçıyor. Bak oradan da kaçıyor.
Aha. <laughs>
He, yok.
Muzaffer buradan kaçıyor lan.
Depo, depolar doluyor kuzen. Depolarımız doluyor, depolarımız.
Ha, iyi yapmışız, iyi kaçak yok.
Herhalde yani. elli senelik sucuyuz lan biz.
elli sene sucuğu.
Aynen öyle.
Kaçak olursa üstüne para alacağım Muzaffer'den.
Aha. <laughs>
Vay.
Kaçak olursa esasında para alacağım diye.
Gebelet rezervuarlarımızı koyduk. Gömme klozet rezervuarları tamamladık.
Kankam yapar ya.
Yaparsa kankan yapar oğlum.
Yaparsa Muzaffer baba yapar.
Aynen. Aynen kuzen. Bak alçıpanımız da Yasin'imizi oturtturuyor. Dur bakalım şöyle bir görünsün orada.
Bir, bir çeşme kaldı.
Heh. Bataryamız kaldı, onu da koysun.
Yasin abi.
Delsin. Tamam. Kuzenim görüyor musun benim kuzenim? Nasıl? Heh.
Nakış gibi işliyor lan.
Hmm, nakış gibi işledi işte ha. Alçıpanı vuracak.
Dur yavaş.
Kuzen yarın iki tane köpük getir de oralara sıkalım.
Bir tane var.
Elinizde bir vana yok mu? Şuraya bu vana bağlasam mesela bir tane taktım.
Bana getirin dayı, bağlarız sabah. Vallahi iyi olur, doğru söylüyorsun ha.